İstanbul sokaklarında dolanan bir adamı hayal edin. Elinde küçük bir fincan, içinde siyah, köpüklü bir sıvı. Bu sıradan görünen sahne, o dönemde hayatına mal olabilecek kadar tehlikeli bir eylemdi. Çünkü bu adam kahve içiyordu ve Osmanlı İmparatorluğu'nda kahve içmek, bazen idam cezasına kadar varan yaptırımlarla karşılaşabilirdi. Bugün dünya çapında milyarlarca insan tarafından tüketilen, sabah ritüellerimizin vazgeçilmez parçası olan kahvenin, bir zamanlar şeytanın içeceği olarak görüldüğünü biliyor muydunuz? Osmanlı İmparatorluğu'nda kahve ve kahvehaneler etrafında yaşanan dramlar, tarihin en ilginç ve acımasız hikayelerinden birini oluşturuyor. Kahvenin hikayesi 15. yüzyılda Yemen'in dağlık bölgelerinde başlar. Efsaneye göre Kaldi adında bir çoban keçilerinin belirli bir bitkinin meyvelerini yedikten sonra olağanüstü enerjili davrandıklarını fark eder. Bu keşif, insanlık tarihinin en önemli içeceklerinden birinin doğuşuna yol açar. Kahve, 16. yüzyılın ortalarında Osmanlı topraklarına ulaştı. İlk olarak Özdemir Paşa adında bir Osmanlı valisi tarafından Yemen'den İstanbul'a getirildi. Özdemir Paşa, 1517'de Yemen'i fethettikten sonra orada kahveyle tanışmış ve bu yeni içeceğin potansiyelini görmüştü. Ancak kahvenin Osmanlı toplumunda kabul görmesi hiç de kolay olmadı. İlk kahvehaneler 1554 yılında İstanbul'da açıldı. Bu kahvehaneleri kuran iki Suriyeli tüccar olan Hakem ve Şems'in cesareti takdire şayandı. Çünkü aslında hiçbiri bu yeni işletmelerin nasıl karşılanacağını bilmiyordu. Kahvehaneler kısa sürede toplumsal hayatın merkezi haline geldi. İnsanlar burada sadece kahve içmekle kalmıyor, satranç oynuyor, şiir dinliyor, siyasi konuları tartışıyor ve güncel olayları konuşuyorlardı. Kahvehanelerin hızla popüler hale gelmesi, Osmanlı yönetici sınıfında ciddi endişeler uyandırdı. Bu endişelerin temelinde kahvehanelerin siyasi muhalefetin odak noktası haline gelme potansiyeli yatıyordu. Kahve içen insanlar daha uyanık, daha enerjik ve daha konuşkan oluyordu ki bu özellikler otokratik bir yönetim için oldukça tehlikeli sayılabilirdi. Özellikle padişahların ve vezirlerinin politikalarını eleştiren sohbetler kahvehanelerde sıkça yapılıyordu. İnsanlar kahvenin verdiği enerjiyle saatlerce tartışabiliyor, devlet işlerini sorgulayabiliyor ve hatta bazı durumlarda isyana teşvik edici konuşmalar yapabiliyordu. Bu durum, merkezi otoritenin kontrolünü kaybetmesinden korkan yöneticiler için kabul edilemezdi.
Kahvehaneler aynı zamanda farklı sosyal sınıflardan insanların bir araya geldiği mekanlar haline gelmişti. Tüccarlar, zanaatkarlar, öğrenciler, hatta bazı devlet memurları aynı mekanda buluşuyor ve sosyal hiyerarşinin geçici olarak ortadan kalktığı bir ortam yaratıyordu. Bu durum, katı sınıf yapısına dayalı Osmanlı toplumunda rahatsızlık uyandırıyordu. 1570'lerde başlayan ilk ciddi yasaklamalar, Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin fetvasıyla meşruiyet kazandı. Bu fetva, kahvenin İslam dinine aykırı olduğunu ve tüketilmesinin günah olduğunu ilan ediyordu. Fetvanın gerekçeleri oldukça ilginçti. Kahve kömürden yapıldığı için haram sayılıyor, ayrıca kahvehanelerde yapılan faaliyetlerin İslami değerlere aykırı olduğu öne sürülüyordu. Bu yasaklamalara rağmen kahve tüketimi gizlice devam etti. İnsanlar evlerinde kahve içmeye başladı, hatta bazı zengin aileler özel kahve ustası tuttu. Kahve kara borsası oluştu ve kahve çekirdekleri altın kadar değerli hale geldi. Bu durum yasakların ne kadar etkisiz olduğunu gösteriyordu. Yasaklama döneminde yaşanan en ilginç olaylardan biri, kahve tüccarlarının geliştirdiği yaratıcı yöntemlerdi. Kahve çekirdeklerini baharat karışımları içinde gizliyorlar. Öğütülmüş kahveyi toz şeker olarak satıyorlar ve hatta bazıları kahveyi farklı isimlerle pazarlıyordu. Bu mücadele tıpkı bir kedilerle fareler oyunu gibiydi. Osmanlı tarihinin en sert padişahlarından biri olan 4. Murad, 1623-1640, kahve karşıtlığıyla ünlüydü. Genç yaşta tahta çıkan bu padişah, imparatorluğun içinde bulunduğu karışıklıkları sert yöntemlerle çözmeye çalışıyordu. Kahvehaneleri düzenin bozulmasının ana sebeplerinden biri olarak görüyordu. 4. Murad'ın kahve yasağı sadece bir kağıt üzerindeki kararla sınırlı kalmadı. Padişah bizzat İstanbul sokaklarında dolaşıyor ve kahve içen insanları yakalayıp öldürüyordu. Bu uygulamalar efsane değil, tarihi belgelerle kanıtlanmış gerçeklerdi. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bu dönemle ilgili çarpıcı anekdotlar bulunuyor. Padişahın kahve denetimi o kadar sıkıydı ki, evlerde kahve kokusu bile tehlikeli sayılıyordu. Yeniçeriler düzenli olarak mahalleleri dolaşıyor, şüpheli kokular için evleri aratıyordu. Yakalanan kahve içiciler için çeşitli cezalar uygulanıyordu. İlk ihlalde dayak, ikincisinde boğaz içine atılarak boğulma, üçüncüsünde ise idam. Bu dönemde yaşanan en trajik olaylardan biri, Galata'da yaşayan bir kahve tüccarının hikayesiydi. Bu dönemde yaşanan en trajik olaylardan biri, Galata'da yaşayan bir kahve tüccarının hikayesiydi.
Bu adam kahve satmaya devam ettiği için yakalandı ve 4. Murad'ın huzuruna çıkarıldı. Padişah ona son kez kahve içme teklif etti. Bu bir tür idam mahkumuna son öğün sunma geleneğiydi. Tüccar son kahvesini içtikten sonra başı kesildi. Sert yasaklamalara rağmen kahve sevgisi öyle güçlüydü ki insanlar büyük riskler alarak bu içeceği tüketmeye devam etti. Gizli kahvehaneler ortaya çıktı. Bunlar genellikle özel evlerin bodrum katlarında, tüccar hanlarının gizli odalarında veya şehrin kenar mahallelerindeki küçük mekanlarda faaliyet gösteriyordu. Bu yeraltı kahvehaneleri oldukça organize bir şekilde çalışıyordu. Kapıda nöbetçiler bulunuyor, özel şifreler kullanılıyor ve müşteriler sadece güvenilir kişilerin tavsiyesiyle alınıyordu. Kahve servisi bile özel usullerle yapılıyordu. Fincanlar normal fincanlardan farklı, daha küçük ve kolayca gizlenebilir türdeydi. Bu gizli mekanlarda sadece kahve içilmiyordu. Aynı zamanda yasak edebiyat okunuyor, yasaklı müzikler çalınıyor ve siyasi muhalefetle ilgili konuşmalar yapılıyordu. Bu kahvehaneler bir nevi kültürel direniş merkezleri haline gelmişti. Şairler burada yeni eserlerini ilk kez okuyor, müzisyenler yeni bestelerini tanıtıyordu. Gizli kahvehanelerin en ünlüsü, Beyazıt'ta faaliyet gösteren Sır Kahvesi'ydi. Bu mekan sadece aydın sınıfın uğrak yeriydi ve burada imparatorluğun geleceğiyle ilgili derin tartışmalar yapılıyordu. Mekanın sahibi eski bir devlet memuru olan Hüseyin Ağa, müşterilerine sadece kahve değil, aynı zamanda yasaklı kitaplar da sağlıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun seçkin askeri birliği olan Yeniçeriler, kahve yasaklarının uygulanmasında önemli rol oynadı. Ancak ironik bir şekilde Yeniçerilerin kendileri de kahve içiyordu. Tabii ki gizli gizli. Bu durum yasaklamaların ne kadar tutarsız olduğunu gösteriyordu. Yeniçeri baskınları genellikle gece yapılıyordu. Şüpheli mekanlar çevreleniyor, ani bir baskınla içerideki herkes yakalanıyordu. Bu baskınlar sırasında yaşanan sahneler son derece dramatikti. İnsanlar kahve fincanlarını kırıyor, ocakları söndürmeye çalışıyor ve hatta bazıları pencerelerden kaçmaya çalışıyordu. En ünlü baskınlardan biri 1633 yılında Eminönü'nde gerçekleşti.
50'den fazla kişinin bulunduğu büyük bir gizli kahvehanede yapılan bu baskın, tarihe Büyük Kahve Baskını olarak geçti. Yakalanan insanlar arasında tüccarlar, zanaatkarlar, hatta birkaç düşük rütbeli devlet memuru bile vardı. Bu olayın ardından toplam 17 kişi idam edildi. Baskınlar sırasında yakalanan kahve aletleri, cezveler, fincanlar, değirmenler meydanlarda yakılıyordu. Bu yakma törenleri halka ibret olması için büyük kalabalıkların önünde gerçekleştiriliyordu. Bazı durumlarda kahve çekirdekleri de yakılıyor ve bu yanma kokusu şehrin her yerinde hissediliyordu. Yasaklama döneminde kahve uğruna hayatını kaybeden insanların hikayeleri, Osmanlı toplumunun kahveye olan bağlılığını gösteriyor. Bu hikayelerden bazıları neredeyse efsanevi boyutlara ulaştı. Mehmed Efendi adında bir kahve ustası, 4. Murat döneminde yaşadı ve kahve yapmayı bırakmayı kesinlikle reddetti. Defalarca uyarıldı, hatta birkaç kez hapis yattı. Ama yine de kahve yapmaya devam etti. Sonunda yakalandığında son isteği olarak kendi yaptığı kahveyi içmek oldu. Bu isteği kabul edildi ve o, tarihte son kahvesini içen adam olarak anıldı. Fatma Hanım adında bir kadın da kahve direnişinin simgelerinden biriydi. Kocası öldükten sonra kahve ticaretini sürdürmek zorunda kalan bu kadın, yakalandığında hamile olduğu için idamı ertelendi. Ancak doğum yaptıktan sonra idam edildi. Kahve ticareti yapmaya devam ettiği için. Bu dönemin en ilginç karakterlerinden biri de Kahve Hacı'sıydı. Gerçek adı bilinmeyen bu kişi, kahvehaneler kapatıldıktan sonra seyyar kahve satıcılığına başladı. Sırtında özel yapım bir sıcak su tankı ve küçük cezvelerle İstanbul sokaklarında dolaşıyor, gizlice kahve satıyordu. Yıllarca yakalanmamayı başardı, ancak sonunda ele geçirildiğinde büyük bir halk kitlesi tarafından desteklendi. Halk, kahve hacıyı kurtarmak için protesto yaptı. Bu, Osmanlı tarihinde kahve için yapılan ilk protesto olarak kabul ediliyor. Osmanlı toplumunda kadınların kahve ile ilişkisi erkeklerden farklıydı. Kadınlar kahvehanelere gidemediği için kahve kültürünü evlerinde yaşıyorlardı. Ancak bu durum onları yasaklardan koruyamadı. Zengin ailelerin kadınları evlerinde özel kahve törenleri düzenliyordu. Bu törenler sadece kahve içmekle sınırlı kalmıyor, aynı zamanda sosyal buluşmaların da merkezi oluyordu. Kadınlar burada siyasi konuları tartışıyor, edebiyat üzerine sohbet ediyor ve bazen de erkeklerin kahvehanelerinde konuşulan konuları ele alıyordu. Yasaklama döneminde yakalanan kadınlar için farklı cezalar uygulanıyordu.
Genellikle dayak cezası veriliyordu. Ancak bazı durumlarda daha ağır cezalarla karşılaşıyorlardı. Özellikle kahve ticareti yapan kadınlar için cezalar daha sertti. Hanım sultanların ve paşa eşlerinin kahve sevgisi de bilinen bir gerçekti. Hatta bazı tarihi kaynaklara göre sarayda bile gizli gizli kahve içiliyordu. Bu durum yasaklamaların ne kadar samimiyetsiz olduğunu gösteriyordu. 1640 yılında 4. Murad'ın ölümüyle birlikte kahve yasaklarında yumuşama başladı. Yeni padişah 1. İbrahim 1640-1648 abisinin sert politikalarından uzaklaştı. Ancak kahve yasağının tamamen kalkması zaman aldı. İlk resmi kahvehanenin yeniden açılması 1650'lerde gerçekleşti. Bu olay İstanbul halkı için büyük bir kutlama vesilesi oldu. İnsanlar sokaklara döküldü, kahve fincanları kaldırarak zafer kutlaması yaptı. Bu sahne sanki bir devrimin kazanılması gibi coşkuyla karşılandı. Kahvehanelerin yeniden açılmasıyla birlikte Osmanlı kültüründe önemli değişiklikler yaşandı. Kahvehaneler sadece eski eski işlevlerini geri kazanmakla kalmadı, aynı zamanda daha da önemli sosyal merkezler haline geldi. Artık buralarda resmi gazete okunuyor, devlet duyuruları yapılıyor ve hatta bazı resmi toplantılar düzenleniyordu. Kahvenin meşrulaşmasıyla birlikte İslam alimleri de yeni fetvalar yayınladı. Bu fetvalarda kahvenin aslında haram olmadığı, önceki yorumların yanlış olduğu belirtiliyordu. Bu değişiklik, dinin yorumlanmasında siyasi faktörlerin ne kadar etkili olduğunu gösteriyordu. Yasakların kalkmasından sonra Osmanlı İmparatorluğu'nda zengin bir kahve kültürü gelişti. Bu kültür sadece İstanbul'la sınırlı kalmadı, İmparatorluğun tüm büyük şehirlerine yayıldı. Kahve hazırlama sanatı neredeyse bir ritüel haline geldi. Osmanlı kahvesi özel bir yöntemle hazırlanıyordu. Çok ince öğütülmüş kahve, şeker ve su cezvede yavaş ateşte pişiriliyordu. Bu süreç sabır gerektiriyordu ve iyi bir kahve yapmak büyük bir sanat sayılıyordu. Kahvehane kültürü de gelişti. Her mahallede kendine özgü atmosferi olan kahvehaneler açıldı. Bazıları şiir dinletilerinin yapıldığı edebi mekanlar, bazıları satranç ve tavla oyunlarının oynandığı sosyal kulüpler. Bazıları ise ticari görüşmelerin yapıldığı iş merkezleri haline geldi. Kahvehanelerde yeni meslekler doğdu. Kahveci başı adı verilen kahve ustaları, kahveci çırağı denilen yardımcılar ve hatta müşterilere hikaye anlatan meddahlar bu kültürün önemli parçaları oldular. Osmanlı İmparatorluğu'nda kahve, diplomatik ilişkilerde de önemli bir rol oynadı.
Yabancı elçilere kahve ikram etmek, misafirperverliğin bir göstergesi haline geldi. Özellikle Avrupa'dan gelen diplomatlar, Osmanlı kahvesiyle tanıştıklarında büyük beğeni gösteriyordu. Kahve, Osmanlı diplomasisinin yumuşak gücü haline geldi. Viyana Kuşatması 1683 sonrasında Avusturya'ya giden Osmanlı elçileri hediye olarak kahve götürüyordu. Bu da Avrupa'da kahve kültürünün yayılmasına katkıda bulundu. İlginç bir şekilde Osmanlı İmparatorluğu'nda yasaklanan kahve, dış politikada önemli bir araç olarak kullanılıyordu. Bu paradoks, Osmanlı yöneticilerinin pragmatik yaklaşımını gösteriyordu. Kahve yasağı döneminde yaşanan ekonomik kayıplar da çok büyüktü. Yemen'den gelen kahve ticareti durduğunda binlerce tüccar işsiz kaldı. Kahve üretimi yapan bölgelerde ekonomik kriz yaşandı. Kara borsada kahve fiyatları astronomik seviyelere çıktı. Bir kilo kahve, bir ailenin aylık geçimine eşdeğer hale geldi. Bu durum sadece çok zengin insanların kahve içebildiği bir ortam yarattı. Yasakların kalkmasından sonra kahve ekonomisi hızla toparlandı. Hatta daha da büyüdü. Osmanlı İmparatorluğu kahve ticaretinde önemli bir merkez haline geldi ve bu ticaret devletin gelirlerine önemli katkılar sağladı. Bugün İstanbul'un her köşesinde kahvehane bulunan, Türk kahvesinin UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde yer aldığı bir dönemde yaşıyoruz. Ancak bu kültürün oluşumunda yasaklama dönemlerinin de önemli bir rolü oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşanan kahve yasakları, otoriteyle toplum arasındaki çatışmanın ilginç bir örneğiydi. Kahve içmek için hayatını riske atan insanların hikayeleri, insan doğasının özgürlük arayışını gösteriyor. Bu hikayeler aynı zamanda yasaklamaların genellikle tersine etki yaptığını da gösteriyor. Kahve ne kadar yasaklandıysa o kadar çok arzu edilir hale geldi. Gizli kahvehaneler açık kahvehanelerden daha popüler oldu. İnsanlar yasak olduğu için kahveyi daha da çok sevdi. 4. Murad'ın kahve düşmanlığı tarihte kalıcı iz bıraksa da sonuçta kahve kazandı. Bugün İstanbul'da on binlerce kahvehane var ve her gün milyonlarca fincan kahve içiliyor. Bu, belki de tarihin en büyük ironilerinden biri. Kahve yüzünden başı kesilen insanların hikayeleri, sadece geçmişin acı anıları değil, aynı zamanda özgürlük mücadelesinin de örnekleri. Bu insanlar basit bir içecek için değil, seçim özgürlüğü için mücadele ettiler. Ve bu mücadele sonunda zaferle sonuçlandı.
Bugün sabah kahvemizi içerken bu kahvenin arkasındaki tarihi, drama ve direnişi hatırlamak belki de güzel olacak. Çünkü fincanımızdaki her yudum, özgürlük için verilen bir mücadelenin meyvesi.